Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten gelen yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ünlü sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşı Görkem Sevindik'le birlikte şarkı dinlemişler ve dans etmişler. Onların bu görüntüleri ise magazinde çok sevilmiş. Biz de bu görüntüleri hemen sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlar çok mutlular ve onların bu görüntüleri ise fanlarının kalbini ısıtmış. Onları böyle mutlu görmek, samimi görmek herkesi çok mutlu ediyor. Bildiğiniz üzere Erkan Meriç ve Görkem Sevindik çok yakın arkadaşlar. Arkadaşlar, onlarla ilgili sizlere yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.